Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Şimdi bu sizin anlattığınız, daha doğrusu bahsettiğiniz bir bedevinin mescide gelip bevletmesi. O mesele üzerinde durayım biraz inşallah ve bundan alınacak dersleri ifade edeyim. Bir bedevi tabii yani bildiğimiz çölde, kasabada, yani böyle şehirden uzak yaşayan, dolayısıyla çok da görgü kurallarını bilmeyen, çok da eğitimli olmayan bir kimse. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın de bulunduğu bir esnada mescidin bir kenarında, affedersiniz, idrarını yapmak istiyor. O bunu yapmaya teşebbüs edince sahabeler bunun üzerine atılıyorlar radıyallahu anhum. Yani o kişiyi engellemek istiyorlar yaptığı işten. Yani adama kızıyorlar, ne yapıyorsun gibi önüne geçmek istiyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam de sahabeye müdahale ediyor. Diyor ki ona ilişmeyin, bırakın işini görsün. Çünkü yani müdahale ederseniz hem o kişi kendisini kirletecek hem sizi kirletecek manasında engel oluyor ve diyor ki o yaptığı idrarın üzerine bir kova su dökün, bitsin. Böylelikle temizlenir. Siz muhakkak ki zorlaştırıcılar olarak gelmediniz. Siz kolaylaştırıcılar olarak geldiniz diyor. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam müsamaha ediyor o kişiye. Dolayısıyla o bedevi de insanlar ona kızdığı için böyle sahabeden, tabiri caizse böyle sahabeye kızmış bir şekilde oradan çıkıyor. Ancak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona yumuşak davrandığı için mescitten çıkarken ellerini açıp diyor ki Allahümme erhamni verham Muhammed ve la terham ba'dena ahad. Ey Rabbim, benimle Muhammed'e merhamet et Aleyhisselatü Vesselam, bizim dışımızda hiç kimseye merhamet etme. Böyle bir söz söylüyor yani. Hatta Aleyhisselatü Vesselam ona diyor ki niçin daralttın yani, hani Allah'ın sana lütf, yani herkes için dua et anlamında. Bu olayı unutmayalım. İkincisi, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir sahabeyi parmağına altın bir yüzük taktığı halde gördü. Geldi, onun parmağındaki yüzüğü çekti, çıkardı ve yere fırlattı. Sonra dedi ki sizden kim Parmağına ateşten bir halkayı takmak ister deyip çekip gitti. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gidince bu sahabe de çekti gitti. Parmağı, yani yüzüğü parmağından atılan sahabe de çekti gitti. Oradakiler dedi ki nereye gidiyorsun? Şu yüzüğünü yerden alsana. O dedi ki almam. Dediler ki al, yani bunu en azından takmasan da sat, çoluk çocuğuna nafaka olarak götür. Yani niçin bırakıyorsun, niçin almıyorsun? Bu sahabe de diyor ki radıyallahu anh, diyor ki vallahi diyor ben Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yere attığı bir şeyi yerden almam diyor. Subhanallah. Şimdi bu sahabedeki bilinci ve şuuru gösteriyor. O halde bu iki olayı tahlil ederken şu hadis ışığında tahlil etmemiz gerekir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Men ra'e minkum munkeren felyughayyirhu biyedih. Sizden birisi bir münker gördüğünde bunu eliyle düzeltsin. Fe in lem yastati' fe bilisanihi. Buna gücü yetmezse diliyle düzeltsin. Fe in lem yastati' fe bi kalbi. Buna da gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin. Yani bu işten nefret etsin. Zâlike ed'aful iman. Muhakkak ki bu imanın en zayıfıdır buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Hangisi imanın en zayıfı? Kalple buğz etmek. O halde bu hadis ışığında şunu görüyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Bedevinin cehaletinin farkındaydı. Onun bilgisiz olduğunu, onun işte görgü kurallarını bilmediğini veyahut mescide bevledilmeyeceğini bilmediğini anladı. Ki biliyorsunuz yakın zamana kadar Avrupa'nın medeniyeti olmadığı için Batı'da affedersiniz saraylarda bile insanlar defi hacet yapıyorlardı oldukları yerde. Yani o sarayların içerisinde defi hacet yapıyorlardı. Büyük hacet veya küçük hacetlerini yapabiliyorlardı. Sonra baktılar ki kokudan duramıyorlar. Bu sefer sarayların içerisinde temizlikçiler tuttular ve ne yaptılar? Affedersin birisi, yani sözde asil birisi yaptığı zaman o temizlikçi gelip kürekle süpürgeyle onu alıyordu. Yani tuvalet kültürleri yoktu, temizlik kültürleri yoktu. Sonra ne yaptılar? Sonra kabinler yapmaya başladılar. Böylelikle suyla temizlenmeyi öğrendiler. Ancak bütün bunları İslam'dan öğrendiler. Halbuki bizim bir dinimiz oldu bitti. Yani bütün enbiyalarda bu temizlik vardı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam en-nezafetu minel iman buyuruyor. Temizlik imandandır. Başka bir hadiste nısfil iman, imanın yarısıdır diyor temizlik aleyhissalatü vesselam. Dolayısıyla bunların ne medeniyeti vardı ne kültürü vardı. İşte o bedevi de bunu bilmediği için bunu yaptı. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam o bedevinin seviyesine göre davrandı. Sahabeye dedi ki, yani bu adam bilmiyor manasında, siz dedi zorlaştırmayın, kolaylaştırın, üzerine bir kova su dökün. Böylelikle bu necaset gider ve temizlenmiş olur dedi aleyhissalatü vesselam. Bu sebeple o bedeviye öfkelenmedi, kızmadı veyahut onu azarlamadı. Ancak diğer sahabe ise Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dizinin dibinde oturan, orada yetişen, Aleyhisselatü Vesselam'ın yani hem onu görerek hem onu işiterek her türlü faydalanan bilinçli bir sahabeydi. Onun bilinçli olduğunu nereden anlıyoruz? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yere attığı bir şeyi ben bir daha yerden almam diyerek altın yüzüğü almamasından anlıyoruz. Burada bu sahabenin bilinçli olduğunu anlıyoruz. Dolayısıyla Aleyhisselatü Vesselam Bedevi'yi ne yaptı? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o diliyle yani o kişiye izah etti, anlattı ve sahabeyi uyardı sert davranmamaları noktasında. Ancak diğer sahabeye böyle yapmadı. Ona direkt diliyle hiçbir şey söylemeden önce parmağındaki yüzüğü çıkardı, attı. Daha sonra Aleyhisselatü Vesselam dedi ki sizden kim ateşten bir halkayı parmağına takmak ister? İşte buradan anlıyoruz ki Aleyhisselatü Vesselam men ra'a minkum munkeren felyughayyirhu biyedi. Sizden birisi bir münker gördüğünde bunu eliyle düzeltsin, diliyle, eliyle düzeltsin demesini ikinci sahabede, şuurlu sahabede görüyoruz. Bu neyi gösteriyor bize? Yani biz bazen gücümüz yettiklerine elimizle müdahale ederiz. Mesela şuurlu bir talebemiz vardır, ilim talebesidir. Ya da çocuğumuz vardır, çocuğumuzu eğitiyoruzdur. Veyahut eşimizdir. Elinde telefonunu gördük, tabletini gördük, münker şeylerle uğraşıyor. Onun elinden onu alırız, deriz ki bunları izleme. Veyahut buna bakma. Veyahut televizyonda yanlış şeylere bakıyor. Hemen bunu kapatırız, elimizle müdahale etmiş oluruz. Dolayısıyla o bizim riayetimiz altında, yani o bizim sorumluluğumuz altında olduğu için elimizle müdahale ederiz. Ancak kimisine dilimizle müdahale ederiz. Mescitte görmüşüzdür, sokakta görmüşüzdür veyahut komşumuzdur. Elimizle müdahale etsek kendisinde o bilinç olmadığı için ya da bizde o yetki, o hak olmadığı için Elimizle müdahale edemeyip ne yaparız? Dilimizle güzel bir şekilde tıpkı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın o bedeviyi uyarması gibi. Bunu Muaviye İbni Sülemi'de de görüyoruz. Muaviye İbni Sülemi ismindeki sahabe namazda konuşulmayacağını bilmediği için daha önce biliyorsunuz namazda konuşmak serbestti. Sonra yasaklandı. O bunun yasaklandığını bilmediği için bir gün birisi hapşırdı. Kendisi de namazdayken Yirhamukallah dedi. O zaman sahabeler ellerini çırpmaya başladılar. Ona bakmaya başladılar. O da döndü dedi ki niçin bana ters ters bakıyorsunuz? Hala konuşmaya devam etti. Yani çünkü yasaklandığını bilmiyordu. Bunun üzerine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gelip dedi ki ya Muaviye dedi. Bizim bu namazımızda dünya kelamı yoktur. Muaviye radıyallahu anh diyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bana o kadar yumuşak davrandı ki onun bu yumuşak davranmasından yüz buldum ve ona bir soru sordum. Ona sorduğu soru da biliyorsunuz cariye hadisidir. Benim bir cariyem var. İşte o bir gün o benim koyunlarımı otlatıyordu. Derken bir kurt koyunlardan birini kaptı. Ben de buna kızdım ve ona bir tokat attım diyor. Ey Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam, ben de Adem oğulları gibi bir Adem oğluyum. Yani bir beşerim. Öfkeme yenildim, ona vurdum, sonra da pişman oldum. Bu durumda yapabileceğim bir şey var mı? Bunun kefareti nedir diye sorduğunda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam cariyeyi bana getir dedi. Ve cariyeyi Aleyhisselatü Vesselam'a getirdiği zaman o cariyeye dedi ki, o cariye dediğim yani kız çocuğudur. Ona sordu, dedi ki ya cariye eyn Allah? Dedi ki ey cariye Allah nerededir? Dedi ki ve huve fis sema. Dedi ki o semada, yani şu semaların üstünde manasında, her şeyin üstünde, arşın üstünde. Dedi ki aleyhissalatü vesselam ene min dedi. Dedi ki ben kimim? Dedi ki ente Resulillah aleyhissalatü vesselam. Sen dedi Allah'ın Resulüsün aleyhissalatü vesselam. O zaman Allah Resulü aleyhissalatü vesselam dedi ki a'tikha ya Muaviye inneha mu'mine. Ey Muaviye dedi, onu azat et çünkü o mümine birisidir. Tabi buradan anlıyoruz ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o cariyeyi test etmek için bile Allah nerededir diye bir soru soruyor. Ve onun doğru cevap verdiğini görünce de ey Muaviye bunu azat et diyor. Yani kefaret olarak onu azat etmen gerekir diye Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Dikkat edin Muaviye radıyallahu anh'ın söylediği, ben Aleyhisselatü Vesselam'ın yumuşak davranmasından yüz buldum ve ona bunu sordum. Yani soru soracak cesareti buldum. O halde görüyoruz ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Diliyle bilmeyen insanlara müdahale ederken, çünkü o bütün insanlara ve cinlere gönderilmişti, bilmeyenlere daha yapıcı, tıpkı bir doktorun hastasına yaklaştığı gibi yaklaştığını görüyoruz ve böylelikle nasihat edip onlara doğruyu öğretiyordu. Bilen sahabeye ise aleyhissalatü vesselam daha sert davranmış, parmağındaki yüzüğü alıp yere fırlatmış ve sizden kim ateşten bir halkayı parmağına takmak ister demişti. Fe in lem yastati, eğer buna da gücü yetmezse o halde kalbiyle buğz etsin buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Zâlike ad'aful iman. Bu da imanın en zayıfıdır. Yani etrafımızdaki münkerlere dilimizle müdahale etmiyoruz, elimizle müdahale etmiyoruz. Sadece buğz ediyoruz. Peki buğz etmenin bir kıymeti var mı? Tabii ki var. Bu da imandandır. Yani o işten nefret etmek. Mesela yolda yürüyorsun, senin komşuların veya yanında sokakta düğün çalıyorlar. Dün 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 neyse böyle zil sesleri, saz sesleri. Sen bunlardan rahatsız olup buğz etmen gerekir. Etmiyorsan Aleyhisselatü Vesselam buğz eden kişi için bile diyor ki imanın en zayıfıdır. Ya da buğz etmeyene ne diyeceğiz? Etrafta içkiler içiliyor, bundan rahatsız olmuyor. Zina yapılıyor, bundan rahatsız olmuyor. Gıybet yapılıyor, bundan rahatsız olmuyor. Dedikodu veyahut başka şeyler, ne kadar münker varsa. Dolayısıyla münkerlere karşı buğz etmek lazım. Eğer elimizle veyahut dilimizle müdahale edemiyorsak. O halde burada iyi tespitler yapmak lazım. Doğru tespitler yapmak lazım. Çünkü hakkımız olmayan bir yere müdahale edersek evimize ulaşamayız. Yani kavga çıkar sürekli. Anladınız mı? Yani sürekli kavga çıkar. Yani sen birine müdahale, içki içtiği için, birine kumar oynadığı için. Dolayısıyla bu toplum buna hazır değil. Çünkü bu toplum münker üzerine kurmuşlar işte laiklik belasıyla. Ancak öyle değil. Siz yakınlarınıza, sevdiklerinize, özellikle mahiyetiniz altında bulunanlara, onlara yeri geldiğinde elinizle, yeri geldiğinde dilinizle ancak güzel bir şekilde yessiru ve la tuassiru aleyhissalatü vesselam kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız buyuruyor. Dolayısıyla örneğini verdiğim bu olaylarda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın nasıl yapıcı olduğu, nasıl yol gösterdiği, nasıl insanları düzelttiğini anlayabiliyoruz. Ve hâzâ vallahu alem ve sallallahu ve barik ala nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.